Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Ömer seni vekil tayin.
Önemli olan verilebilir bir hizmetlerin devamında devamlı birlikte her zaman önemli. Hatay'ın bundan sonraki süreçte olabilecek değişikliği hissedilebilir olsun. Çok yüksek ihtimal. Yani benim iki arkadaşım, hekim arkadaşım başta gitmek istiyor. İleri iyi. Ee, varlıklı bir ilimiz. Herkesin pandemiyle birlikte bir şekilde köyde, yaylada bir yerleşim alışkanlığı da gelişti.
Potansiyel değil hem sanayimiz değil.
Hızla yarın dört tane hastanenin ihalesini yapıyoruz. Şehir, hast- e, şehir hastanesinin ayrıca ihalesini planlıyoruz.
Allah böyle afetler vermesin ama verdiğinde de ne kadar güçlü müdahale edebileceğimizi görmüş olduk.
Amin.
Bir taraftan da gördüğünüz
Hepimiz gönülden buradayız. Yani kimsenin zorlamasıyla gelmedi kimse buraya.
Allah razı olsun.
Hepimiz yani can olmaya geldik. İnşallah yapabildiğimiz kadar bu işin içinden alnımız akıyla çıkacağımızı düşünüyorum.
İlk günden itibaren Konya olarak burada sizinle birlikte yoğun çaba sarf ediyoruz. Ama biz on sekiz otuzda Antakya'ya, Hatay'a ilk gelen olarak kendimizi ifade ediyoruz ama gelince sizi bulduk. Yoğun bir şekilde çalışıyordunuz. O günden beridir de memleketimizin her köşesinde olduğu gibi burada da çok önemli işler yapıyorsunuz. Allah razı olsun. İlk günden itibaren Konya olarak burada sizinle birlikte yoğun çaba sarf ediyoruz. Ama biz on sekiz otuzda Antakya'ya, Hatay'a ilk gelen olarak kendimizi ifade ediyoruz ama gelince sizi bulduk. Yoğun bir şekilde çalışıyordunuz. O günden beridir de memleketimizin her köşesinde olduğu gibi burada da çok önemli işler yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Ben şunu açık yürekli ifade etmek istiyorum. Burada bulunan tüm arkadaşımız, arkadaşlarımız, bugün burada olmasalar bile görevlerini yapıp Konya'ya giden tüm arkadaşlarımız sizin gibi birer kahraman. Çünkü ilk geldikleri günden itibaren canla başla bir vatandaşımızın sorununu çözmek için gayret sarf ediyorlar. Sizin şahsınıza ben tüm çalışma arkadaşlarımla da teşekkür ediyorum. Şu anda Tüm Türkiye'de ve Antakya'da Konya Belediyesi'nin, Konya'nın bir başarısı konuşuluyor. Ben de her seferinde diyorum ki bu Büyükşehir Belediyesi olarak bizim başarımız değil, Konyalı herkesin başarısıdır. Hatta Konya'da yaşamayan Konyalıların başarısıdır. Çünkü herkes mesele deprem olunca bir işin ucundan tutmak için çok büyük gayret sarf etti. Tabii biz bunları yaparken Çevre Şehircilik Bakanımız ve siz de bizim her zaman gururumuzsunuz. Özellikle siz Antakya'da bizimle birlikte liderlik ederek bu süreçte çok büyük destek oldunuz. Ben bu yoğunlukta, bu hengamede biz yeni çıktık arkadaşlar toplantıdan. Ee, Sayın Bakanımıza söyleyince arkadaşlarımız varsa gelelim de teşriflerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Yine Bakan Yardımcımız, benim meslektaşım, üniversiteden abim, o da her Konya meselesinde çok ciddi bir destek oluyor ve Meram Karatay Selçuklu Belediye Başkanlarımıza da bu birlik beraberliğe sağladıkları katkıdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Gerçekten belediyemiz ve Konyalı kardeşlerimiz e, Hatay'da bir rüzgar estirdiler. Herkes nasıl bir hizmet üretilebilir olduğunu, gönülden bu hizmeti nasıl yapılabilir olduğunu görmüş oldu. Tek alanda değil, her alanda, sadece gıda alanda, su dahil olmak üzere ki suyun koordinasyonunu on sekiz belediye ve başına da KOSKİ Ahmet, Ahmet Demir Bey özellikle aktif devrede oldu.
Demir Bey, memnunum burada.
E, işi en iyi bilen olarak ve bu kadar hasar görmüş olan, yani Hatay, özellikle Antakya ve Defne özelliğinde baktığımızda altı yüz bin nüfustan bahsediyoruz. üç yüz elli bin binadan bahsediyoruz. Üçte ikisi yıkılmış olan veya ağır hasarlı olan bir felaketten bahsediyoruz. Böyle bir noktada suyun verilebilirliği, şebekelerin e, tamiri, tadilatı yapılarak sağlanabilirliği çok kolay bir şey değildi. Erken dönemde sağlanabilir oldu ki geldiğimiz bu noktada şu an Hatay'ın genelinde Antakya'da yüzde elli beşe, e, Defne'de yüzde altmış beşe, diğer bütün ilçelere de ağırlıklı olarak yüzde yüze yakın verildiğini görüyoruz. Bu son derece önemliydi. Burada devlet özellikle bu felaketin yaralarını sarmak üzere Adeta seferberlik ilan etmiş oldu. Bütün kaynakları seferber etmiş oldu. İlk günden itibaren biz tabii ağırlıklı olarak gelen sorunlarla ilgilenirken bir taraftan sağlıkla ilgili sorunlarla ön planda ilgilenme çabası içinde olduk. Hatay ilimizin diğer illerden farkı hem eğitim araştırma hastanemizin hem üniversite hastanemizin halen kullanılabilir durumda olmamış olmasıydı. Yani hastanelerimiz olmadığı halde bu sağlık hizmetini sürdürebilmeyi sağlamamız gerekiyordu. Ağırlıklı yoğun gelen UMKE ekibimiz, hekim arkadaşlarımız, sağlık çalışanlarımız bu süreçte sahra hastanelerimizde bu eksikliği hissettirmemeye, olabildiğince eksiksiz hizmeti verme çabası içinde oldu. En büyük korkumuz salgındı ki böyle durumlarda salgın çok erken dönemde karşımıza çıkar. Bu anlamda da şu an hem su analizleri hem e, bakiye klor analizleri dahil olmak üzere e, herhangi bir salgın durumuna işaret eden bir bulguya rastlamadık. Bu önemli bir şey. Çünkü havalar giderek ısınıyor olacak. Önümüzdeki dönemde en büyük sorun salgın olarak karşımıza çıkabilir. Hem hastaneler devrede olmadığı halde hem su, güvenilir gıda ve hijyen ortamını sağlamak kolay değil. Bu ağırlıklı belediyelerimizin, başta Konya'mızın bu dönemde e, yoğun gayretleriyle geldiğimiz önemli, başarılı bir nokta oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkes bu noktada yapması gerekeni üzerindeki sorumluluğu hissederek fedakar bir şekilde gayret ve çaba içinde oldu. Devlet bu noktada milletle birlikte bu yaraları sarma çabası içinde olup önümüzdeki süreçte birçok eksiğin tamamlanacağı kanaati içindeyim. Tabii canları geri getirmek mümkün değil. Ee, biz doğrusu belediye dahil olmak üzere buradan sorunları e, minimalize olmadıkça doğrusu gitmekten yana değiliz. Cumhurbaşkanımızın da bu noktadaki kanaati önümüzdeki süreçte sorunları çözmeden, yerleşik bir düzene geçmeden buralardan gitmememiz şeklinde. Hepinize bütün çabalarınız için, gayretleriniz için çok teşekkür ediyorum. Konya'mız yüz akımız oldu.